Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, bu fasıl fîmen bir kimse hakkında ki yecibu vacip olur aleyhi o kimseye el imsakü orucu tutması bakiyetel yevmi günün kalanında oruç tutması vacip olan kimseler günün kalanında nasıl olacak? Şimdi o maddeleri göreceğiz. Yani efendim ne oluyor orada? Şimdi biz burada kaldık değil mi?
Evet.
Yanlış okumuyoruz.
Yalnız bizim başlığımız biraz farklı yani bizim.
Yok yok. Başlık farklı yani.
Ne diyor?
Fimen yecibu aleyhil istimsâkü esnâel nehar.
Esnâ'en nehar diyor. Nehari.
Ne diyor?
Fîmen yecibu aleyhil imsâku esnâ'en nehar diyor.
Ha, günün içerisinde oruç tutmaları vacip olan kimseler hakkında. Burada farklı ifade kullanmış.
Yani begiyetel yevmde aynı o zaman.
Bakiyetel yevm günün kalanında.
Kalanında.
Yecibü,
Şeyde alıyor, izahında almış.
evet, yecibü vacip olur. Bazılarına göre de müstahap olur demiş. Müstahap olma görüşü Malikilerin, Şafiilerin ve bir rivayete göre de İmam Ahmet'ten bir görüşmüş. Evet. Peki ne vacip olurmuş? El imsaku oruca devam etmek. Bakiyetel yevmi günün kalanında. Kime? Ala men fesede savmuhu orucu bozulan kimseye. Mesela bir adamın orucu bozuldu. Orucun bozuldu diye ondan sonraki günler, saatlerde yemesin. O zaman o güne hürmeten yememesi ona vacip olur. Tamam mı? Yememesi. Veya mesela bir misafir, öyle de diyelim. Adam misafirdi, oruçlu değildi. Öğlenden sonra dedi ki ya artık burada 15 gün ya da daha fazla kalacağım. Mukimliğe niyet ederse kalan saatlerde iftara kadar yemesin. O güne hürmeten. Ha yerse kaza filan gerekir mi?
Gerek.
Gerekmez. Zaten o gün mecbur kaza edecek. Evet. Ve ala haidin ve nüfesâe. Haiz ve nohusa kadına. Öyle haiz ve nohusa kadın ki dahurata temiz oldular, temizlendiler. Ba'de tulu'ul fecri güneş efendim neyden sonra? Güneş
Doğduktan sonra.
şafak attıktan sonra.
Fecirden sonra.
Şafak attıktan sonra güneş değil burası. Ba'de tulu'ul fecri. Şafak attıktan sonra haiz kadın temizlendi. Nohusa kadın temizlendi. Artık bu hastalıktan kurtulduklarını anladılar. Ama imsaktan sonra bu.
Peki kalan günlerin, kalan saatlerinde oruç tutmaları, oruç demeyelim de buna yememeleri. Niçin bu da? Efendim o güne hürmeten, o güne hürmeten ne yapmamaları gerekiyor?
Yememeleri.
Yememeleri gerekiyor. Evet. Yalnız ben şu kitapta bu konuyu bulamadım. Bu kitapta yani şey var, dünkü okuduğumuz konu sanki bu arada bu konu hiç yazılmamış gibi burada. Burada yoktur. Ondan sonra oruçlu için mekruh olan ve mekruh olmayanlara geçiyor. O da zaten bundan sonraki bahiste gelecek.
Evet.
Peki. Ve ala sabiyyin, şu birinci, üçüncü maddeyi, ikinci maddeyi anladık mı?
Evet.
Haiz ve nohusa kadın şafak attıktan sonra, imsaktan sonra temizlenirlerse bugün zaten daha oruç olmaz.
Oruç olmaz ama yememeleri
Çünkü orucun bir kısmını oruç tutulmaması gereken halde geçirdiler. Ama o gün yemesinler. Bu da çok zor şey. Bazen o kadın emzikli olur. O da çok zor şey yani. Ve ala sabiyyin belaga ya da efendim buluğa eren çocuk. Daha önceden çocukluk dönemi günün içerisinde buluğa erdiğini anladı. Nasıl anlayacak? Ya ihtilam olmasıyla veya başka sebeplerle. Ondan sonra ergenlik çağına ulaştığını bilirse o günün geri kalan saatlerinde yemesin. Zaten bizim adetimizde de genelde yani buluğ çağına ermeden önce de çocuklar zaten oruçlu.
alışıyor.
Alışması için, evet. Ve kafirin esleme ba'det tulu'i. Yine imsaktan sonra bir kafir Müslüman olsa, sabah namazı vaktinde bir kafir Müslüman oldu. O saate kadar Müslüman değildi. O zaman o kimsenin öğrenirse şayet, öğretilirse kalan saatlerinde orucu yememesi gerekir. Ve aleyhimul kadâ'u, ama onlara kaza gerekir. Zaten kaza gerekiyor. O gün ne yapıyor zaten? Kaza yapıyor. Evet. İllel ahirayni. Ancak son iki grup kaza etmez. Bir, şafaktan sonra Müslüman olan, daha önceden kafir olan, sonra Müslüman olan kişi, bir de buluğa eren kişi o günlere kaza etmez.
Çocuk.
Ötekiler kaza ederler. Evet. Faslun, bu fasıl fîmâ yukrahu lis-sâimi, oruçluya mekruh olan şeyler. Ve mâ lâ yukrahu, bir de mekruh olmayan şeyler. Ve mâ yustahabbü, bir de oruçluya müstahap olan şeyler. Yani bir oruçlu oruçluyken ne yaparsa mekruhtur. Bir oruçlu efendim ne yaparsa mekruh değildir. Ne yaparsa güzeldir.
Ma yukrahu lis-saimi. Oruçlu için mekruh olan şeyler. Kürihe mekruh kılındı. Buradaki kerahat demiş ki burada kerahati tenzihidir. İbn Abidin de öyle demiş. Ama Merakıl Felah'ın haşiyesi Tahtavi'de bu tahrimedir demiş. Zaten Tahtavi elimizde. Öyle demiş mi? Fîmâ yukrahu zahiru itlâki el kerâhetu yufidu ennel murâde biha et tahrime demiş burada. Yani bu mekruhlar mutlak zikredildiği zaman, mutlak dediği tahrimi mekruh, tenzihi mekruh denilmediği sürece kerahat-ı tahrimi anlaşılır.
Evet.
Mekruhlar demek ki mutlak zikredildiği zaman ne anlaşılırmış? Yani kerahat-ı tahrimiye ya da kerahat-ı tenzihiye denmediği zaman
Tahrim.
Tahrim.
tahrimiye. O zaman kürihe lis-saimi oruçlu için mekruh kılındı seb'atü eşya, yedi şey. Bir, zevku şeyin. Oruçluyken bir şey tatması. Ağzına alıyor, tadıyor diliyle tükürüyor. Bu mekruhtur. Ve madguhu çiğnemesi bila uzrin özürsüz. Ağzına bir şey alıyor, yutmuyor ama.
Bozmaz değil mi hocam?
Çiğniyor, atıyor. Mekruh olur, bozmaz. Ve madgul ilki bir de sakız çiğnemesi. Mekruh olur ama bozmaz. Ama hangi sakız biliyor musunuz?
Çengel sakızı.
Sakız önce yapıldığı zaman değil. Önce yapıldığı zaman onun içinde başka böyle o bilhassa kengeri sakızda falan sütleri falan var.
Tatlar falan
O iyice çıkmış tamamen sadece sakızı kalmışsa onu oruçluyken çiğnemesi mekruh olur. Ama bunları cemaate söylemek doğru değil. Bunlar cemaate söylenmez. Yani bu hem kitapta bunu gördüm, o zaman sakız çiğnemek orucu bozmaz dersen orada dedikodu olur, fitne olur. Diyelim ki sakız yeni sakız değil. Ya da tadı olan ya da kokusu olan sakızlar değil.
çürümeye dönmüş böyle şey tamam.
İşte bu eski sakızlar, şimdikiler başka sakızlar falan çıkmış.
Şekersiz sakızlar herhalde hocam o sınıfa girebilir şimdi.
Evet, şimdiki şekerli sakızlar değil zaten.
Girebilir tabii. Çiğniyor, onun başka maddelerin içine gitmiş, sadece sakız kalmış.
Evet. Tadı yok. Ha.
O mekruh olur diyor. Peki vel kubletü, oruçluyken hanımını öpmesi mekruh olur. Vel mübaşeratü, hanımıyla aynı yatakta arada perde olmaksızın bulunması mübaşeret illem ye'men fihima, eğer bu ikisinde öpmede ve mübaşerette efendim emin olamazsa ala nefsihi nefsinden el inzale inzaldan beri şey değilse, emin değilse. Yani inzal Meninin emmesinden emin değilse o zaman ne yapar?
Öpmek müşarekesi mekruh olur.
Mekruh olur. Meninin emmesinden emin olmazsa mekruh olur. Eminse olabilir. Eminse, yani böyle bir meninin falan gelmemesinden eminse o zaman mübaşeret doğrudan doğruya direkt olarak efendim hanımıyla iç içe olması, yani nasıl diyeyim, arada perde olmaksızın temas. Tamam mı? Direkt.
Yani meni gelmeden öpebilir mi yani?
Öperse evet, Peygamberimiz öpmüş, evet.
O ha,
O mekruh. Eğer kendi nefsine güveniyorsa mekruh değil.
değil.
Kendine güvenemiyorsa o zaman mekruh olur. Tamam mı?
Hocam şu birinci madde bir şeyi tatmak. Atıyorum tuz diliyle
Tattı, tükürdü. Bozmaz. Tattı, tükürdü. Mesela kocaları çok ahlaksız olan kadınlar yemeğin tadına bakabilir. Bakar, tükürür. Orada da cevaz var yani aile huzuru için.
veya şu aklıma geldi, atıyorum eline veya vücuduna kolonya döktü. Kolonyanın da acı. Diliyle bir anda hissetti. O da mı mekruh?
Hisseder, tükürürse işte bir şey olmaz. Yani mekruh olur da bozmaz orucu.
Yani bozmaz ama hocam.
Yutmazsa. Vel mübaşeret, orayı okuduk. Evil cima'a ya da cinsel ilişkiden emin olamazsa. Yani öpme, mübaşeret, koyun koyun olması eğer cima etmemeye, cimadan emin değilse, cima etme tehlikesi varsa o zaman tabii bunu yapamaz. O zaman ne yapacak demek ki? Eminse yapabilir. Bunlar mekruh olan şeyler. Fi zahir rivayeti, kabul edilen görüşe göre. Ve cem'u rîqi fil femi, bir adamın oruçluyken tükrüğü ağzında toplaması, sümmebtilâ'uhu, sonra tükrüğü yutması. Ağzında topluyor. Toplandı tükrük ağzında, kendi tükrüğü, sonra yuttu. Mekruh olur ama efendim orucu bozmaz. Ve ma bir şey ki zannetti, ediyor, ennehu o yud'ifuhu, onu zayıflatacağını, kel fastı vel hicameti. Efendim kan aldırma gibi. Oruçluyken kan aldırması eğer kendini zayıflatacaksa o zaman ya da tedavi için, buradaki fast var ya, damardan kan aldırıyor tedavi için.
Evet. Bardak
Evet.
Yani kendi damarından kan vermiyor. Yani dışarıdan içeri almıyor.
Evet.
Evet.
Kendisi fast, tedavi için kan veriyor ya da kan aldırtıyor.
Veya hacamat.
Normal kan aldırma var ya.
Evet.
Bu eğer kendini zayıflatıyorsa o zaman yine bu kan aldırması ne yapar? Mekruh olur.
Şu bölümü de okuyalım. Ma la yukrahu lis-saimi. Oruçlu için neler mekruh değil. Oruçlu kimse için neler mekruh olmaz. Ve tis'atü eşya'e. 9 madde var ki la tukrahu lis-saimi. Oruçlu için mekruh olmaz. 1. El kubletu vel mübaşeretu ma'al emni. Efendim hanımını öpmesi veya direkt hanımıyla hani yatakta bulunması böyle perdesiz, eğer kendine güveniyorsa bu mekruh olmaz. Ama hoş da değil. Ve dehnüş şaribi, bıyığına yağ sürmesi. Mekruh değil, bıyığına yağ sürüyor, esans sürüyor vesaire. Vel iktihalü. İktihal neydi?
Vel kahul mu hocam?
Sürme. Sürme, sürme.
Kuhul geçiyor hocam burada.
Evet.
He?
Aynı şey.
Kuhul.
Aynı şey.
Duhlu.
Kohul işte sürme.
Evet, tamam.
Sürme sürmesi. Vel hicametülleti la tud'ifuhu. Kendini zayıflatmayacak bir kan vermesi. Bu da mekruh değil. Vel fastu. Ya da fasta o tedavi için eğer kendini zayıflatmıyorsa kan verebilir. Kendini zayıf düşürmüyorsa. Ve sivaku ahiren nehar. Gündüzün sonuna doğru misvak kullanmak mekruh değil. Bel huve sünnetün ki evvelihi. Evvelinde olduğu gibi sonunda da misvak kullanmak sünnettir. İftardan önce. Velev kâne ratben. O misvak yaş olsa da. Ev meblulen bil mai. Suyla ıslatılmış olsa bile. Ev meblulen bil mai. Vel madmadatu. Ağzına su vermesi. Vel istinşaku burnuna su vermesi. Li gayri vudu'in abdest dışında. Zaten abdest alırken ağzına burnuna su verir. Abdest dışında oruçluyken ağzına su verse, burnuna su verse yutmadığı sürece mekruh olmaz.
Evet.
Belki yaz günlerinde biraz serinlemek için filan. Ama dikkat edecek. Ağzına su verdiğinde yutmayacak. Burnuna su verdiğinde böyle genzine filan çekmeyecek.
Ama
Vel ihtisalü, boy abdesti almak mekruh değildir.
Ne demek hocam? Ne demek?
li gayri abdestsiz ya.
İhtisal yıkanmak. Yıkanmak, ihtisal yıkanmak,
Abdest alırken değil yani.
Ha, dışında.
bu da mekruh değildir. Ama eğer yıkanmada şey olursa, su kulağından kaçarsa veya ağız yoluyla, onlara da dikkat edecek. <clears throat> Ağız yoluyla filan efendim ne yaparsa, ağızdan kaçarsa o zaman tabii o başka. Peki. Öteki madde ne? Ve teleffüfü, sarınması. Teleffüf. Sarınmak.
Bir sebebi.
Bir sevbin müptellin, yaş bir elbiseyle. Bir teberrüdü serinlemek için. Mesela yazın oruç tutuyor çok sıcakta.
Evet.
Yaşam.
2012'de biz Umre'deydik Ramazan'da. 50 dereceye çıkıyordu sıcak. Tam Ağustos ayında. 50 dereceye. Şimdi elbiseyi ıslatıyor, üzerine geçiriyor ya da üzerine su döküyor. Öyle de diyebiliriz. Islak elbiseye sarınıyor. Mekruh olmaz. Alel müftabihi, fetva verilen kavle göre.
Peki ma yustahabbü lis-saimi, oruçlu için hangi şeyleri yapması güzeldir? Oruçlu halinde ya da oruç tutacak kimse için neleri yapması güzel olur? 1. Ve yustahabbu lehu selâsetu eşya. Üç şey yapması güzeldir. Es-suhur. Sahur yapması. Sahura kalkmak sünnettir. Sahura kalkmak velev ki bir su bile içse, birkaç lokma ekmek de yese. İki ve tahiruhu. Sahuru tahir etmek. Yani çok erken yememek. İmsaka yakın zamana, yani imsaktan önce bitirmek şartıyla, evet, gecenin sonuna doğru bırakması, bu da ama imsaktan önce müstahap.
Geç bitirmek.
Ve tacilül fıtrı, iftarı vaktinde yapmak. Tacil dediği yani iftar vakti olmadan yemek demek değil bu.
Acele etmek.
Namaz vakti girdikten sonra iftarını yapması.
Kalkmak sünnet dediniz değil mi hocam?
Fi gayri müstahap, sünnete yakın. Fi gayri yevmi gaymin. Bulutlu olmayan günlerde. Bulutlu olursa eskiden saat falan yok. Bekleyecek ola ki daha güneş batmamıştır. Yalnız bu orucu bozma işi illa yemek yemeyle değil. Bir su içer, orucunu bozar. Bir hurma yer, orucunu bozar.
Evet.
Ağzına bir tuz alır, orucunu bozar. Neyse artık. Mesela bu Orta Asya'da, ben Orta Asya'ya gitmiştim. Orta Asya'da şey yapıyorlar. Hemen iftar olur olmaz orucu bozuyorlar. Bir çay may ufak bir şeyler alıyorlar. Kalkıp namazı kılıyorlar. Sonra oturup yemeklerini yiyorlar.
Evet.
Orta Asya Türkleri öyle yapıyor.
Hocam da
Tamam mı?
Mete ba'del fıtr.
O şekilde yapıyor.
burada.
Kul fıtre. Ne zaman mübah olur?
Evet.